X kare eksi iki x parabolü ile m eksi x doğrusu farklı iki noktada kesişmektedir. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri soruluyor. Bu durumda parabol denklemini ve doğru denklemini birbirine eşitleyelim. Ve tüm verileri bir tarafta toplayalım. X kare eksi x eksi m eşittir sıfır olacaktır. Bunlar farklı iki noktada kesiştiklerine göre diskriminant sıfırdan büyük olmalıdır. Delta b kare eksi dört a c'den eksi birin karesi eksi dört çarpı a yani bir çarpı c yani eksi m büyüktür sıfır olur. Bu da bir artı dört m büyüktür sıfır anlamına gelir. Yani bir büyüktür eksi dört m olarak yazılabilir. Seçeneklere bakalım. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi iki olabilir mi? Eksi iki koyduğumuz zaman bir büyüktür sekiz oluyor. Olmaz. Eksi bir koyduğumuz zaman bir büyüktür dört oluyor. Olmaz. sıfır koyduğumuz zaman bir büyüktür sıfır oluyor. Olur. En küçükten başlayarak seçenekleri yerine koyduğumuzda sağlayan en küçük değerin sıfır olduğunu bulduk. Doğru yanıt odur. X kare eksi x artı üç parabolü ile iki x artı n doğrusu birbirine teğettir. O halde n kaçtır diye soruyor. Parabol denklemi ile doğru denklemini birbirine eşitleyelim ve tüm verileri bir tarafta toplayalım. X kare eksi üç x artı üç eksi n eşittir sıfır olacaktır. Bunlar birbirlerine teğet olduklarına göre delta sıfır eşittir. Delta b kare eksi dört A C, dört A C'den eksi üçün karesi eksi dört A C yani üç eksi n eşittir sıfır olmalıdır. Bu da dokuz eksi on iki artı dört n eşittir sıfırdır anlamına gelir. dört n eşittir üç, n eşittir üç bölü dört olarak bulunur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Mx kare eksi x parabolü ile x artı iki doğrusu birbirini kesmemektedir. O halde ortak çözüm yapalım. Mx kare eksi x eşittir x artı ikidir. Bütün verileri sol tarafa alırsak mx kare eksi x eksi x eksi iki eşittir sıfır olur. Birbirlerini kesmediklerine göre delta sıfırdan küçük olmalıdır. Burada mx kare eksi iki x eksi iki olduğunu görüyoruz. O halde delta b kare yani eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı c yani eksi ikiden burasını artı yapar.
dört artı sekiz m olarak bulunur. Bu da sıfırdan küçük olmalıdır. O halde sekiz m küçüktür eksi dört olur. Şu eşitsizliğin diğer tarafına geçer. Her tarafı sekize böldüğümüzde m küçüktür eksi bir bölü iki olur. Seçeneklere baktığımız zaman eksi bir bölü ikiden küçük en büyük tam sayı değeri eksi birdir. Doğru, doğru yanıt B. Paraboller farklı iki noktada kesişmektedir. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri soruluyor. İki parabol farklı iki noktada kesişiyor ise ortak çözüm yapılır. Bulunan denklemin deltası sıfırdan büyük olmalıdır. O halde bunları birbirine eşitleyelim. iki m x kare eksi x eşittir üç x kare artı x artı bir olsun. Tüm verileri eşitliğin sol tarafına aldığımızda iki m eksi üç x kare eksi x, şuradaki de geçecek, eksi x eksi bir eşittir sıfır olacak. Buradan iki m eksi üç x kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır olarak bulunur. Delta sıfırdan büyük olmalıdır. Delta b kare yani eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a yani iki m eksi üç çarpı c yani eksi birdir. Eksi bir burayı artı bir yapar. Bu ifade sıfırdan büyük olmalıdır. Böylece dört artı sekiz m eksi on iki büyük sıfır olur. sekiz m büyüktür sekiz olarak yazılabilir. Şuradaki eksi sekiz diğer tarafa artı sekiz olarak geçti. Buradan m birden büyük olmalıdır. Birden büyük olan en küçük değer ikidir. Seçeneklerde doğru yanıt da budur. Parabol ile doğru iki farklı noktada kesişiyor. K'nın en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Burada ortak çözüm yapalım. X kare eksi üç x eksi iki eşittir dört x eksi k diyelim. Tüm verileri bir tarafa topladığımızda x kare eksi yedi x eksi iki artı k eşittir sıfır olmalıdır. İki farklı noktada kesiştiklerine göre delta sıfırdan büyüktür. Bu denklemin diskriminantını bulalım. B kare eksi yedinin karesi kırk dokuz. Eksi dört çarpı a çarpı c yani k artı iki büyüktür sıfır olmalıdır. Buradan kırk dokuz eksi dört k eksi sekiz büyüktür sıfır olur. elli yedi eksi dört k sıfırdan büyüktür. Bu durumda elli yedi büyüktür dört k olur. K'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. En büyük on dörttür. on dördü yerine yazdığımız zaman elli yedi büyüktür elli altı olur ve eşitsizliği sağlar. Dolayısıyla doğru yanıt E'dir.
Eksi x kare artı altı x artı k doğrusu eksi altı x artı on doğrusuna teğettir. Bu durumda ortak çözüm yapılır ve diskriminant sıfıra eşitlenir. Bunları birbirine eşitleyelim. Eksi x kare artı altı x artı k eşittir. Eksi altı x artı on olmalıdır. Hepsini eşitliğin sağ tarafına alalım. X kare eksi on iki x artı on eksi k eşittir sıfır olur. Teğet olduklarına göre diskriminant sıfıra eşittir. B kare yani eksi on ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı c eşittir sıfır olmalıdır. Buradan yüz kırk dört eksi kırk artı dört k eşittir sıfır olur. yüz kırk dörtten kırk çıkartırsak yüz dört buluruz. dört k da eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçsin. Her iki tarafı eksi dörde böldüğümüz zaman k eksi yirmi altı olarak bulunur. Bu durumda doğru yanıt B seçeneğidir. Parabol ve doğru kesişmemektedir. Buna göre k'nın en küçük tam sayı değeri soruluyor. Burada ortak çözüm yapıp bunları birbirine eşitleyelim. Bu durumda x kare eksi iki x artı altı eşittir x eksi k olur. Bütün verileri eşitsiz, eşitliğin bir tarafında topladığımızda x kare eksi üç x artı altı artı k eşittir sıfır olmalıdır. Burada kesişmediklerine göre diskriminant sıfırdan küçük olmalıdır. Delta b kare eksi dört a c'den b karenin yani eksi üçün karesi eksi dört çarpı a çarpı c şeklinde yazılır. Buradan eksi on beş eksi dört k sıfırdan küçük olur. Eksi on beş eşitsizliğin diğer tarafına artı on beş olarak geçer. Her iki tarafı eksi dörde böldüğümüzde negatif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirir. Böylece k eksi on beş bölü dörtten yani eksi üç tam yüzde yetmiş beşten büyük olmalıdır. Bundan büyük olan en küçük tam sayı değeri eksi üç olduğuna göre doğru yanıt budur. Parabol doğruya teğet olduğuna göre k değeri soruluyor. Teğet olduklarına göre ortak çözüm yapıp bulduğumuz denklemin diskriminantını sıfıra eşitlememiz gerekiyor. O halde bunları birbirlerine eşitleyelim. X kare artı k eksi bir x artı dört eşittir kx artı k eksi üç şeklinde yazalım.
Bu durumda x kare artı kx eksi x artı dört eksi kx eksi k artı üç eşittir sıfır olur. Buradaki verileri diğer tarafa geçirdim. Şunlar birbirini götürdü. X kare eksi x artı yedi eksi k eşittir sıfır oldu. Bunlar teğet olduklarına göre delta sıfır eşit. Delta eksi birin karesi eksi dört çarpı a çarpı c yani yedi eksi k eşittir sıfır olmalı. Buradan bir eksi yirmi sekiz artı dört k eşittir sıfırdır. K yirmi yedi bölü dört olarak bulunur. Bu durumda doğru yanıt B seçeneğidir. Verilen parabol ve doğru birbirine teğettir. K'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı soruluyor. Burada parabol denklemi x kare artı iki k x artı beş eşittir kx artı k'dır. Bunları eşitliğin diğer tarafına aldığımız zaman denklemi buluruz. Buradan x kare artı kx artı beş eksi k eşittir sıfır olmalıdır. Birbirlerine teğet olduklarına göre delta sıfıra eşittir. Diskriminant b kare yani k'nın karesi eksi dört çarpı a çarpı c yani beş eksi k şeklindedir. Bu da sıfıra eşit olmalıdır. Buradan k kare eksi ile eksinin çarpımı artı dört k eksi yirmi eşittir sıfır olmalıdır. K'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı yani k bir artı k iki eksi b bölü a kökler toplamı formülünden eksi dört olarak bulunur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Parabol y eşittir eksi iki doğrusuna teğettir. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı soruluyor. Bu durumda a eksi iki x kare artı ax artı altı eşittir eksi iki olmalıdır. Eksi iki eşitliğin bu tarafına aldığımızda elimizdeki denklem budur. Bu denklemin deltası teğet oldukları için sıfıra eşittir. O zaman diskriminantı bulalım. B kare yani a'nın karesi eksi dört çarpı a çarpı a yerine a eksi iki gelmiş, c yerine de sekiz gelmiş, eşittir sıfır olmalıdır. Buradan a kare şurası otuz iki a ile çarpıldığı zaman eksi otuz iki a artı altmış dört eşittir sıfır olur. Bize A'ların, A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı soruluyor. A bir artı A iki kökler toplamından yani eksi B bölü A formülünden artı otuz iki olarak bulunur. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır.
Parabol ile doğrunun kesiştiği noktalardan birisi soruluyor. O halde ortak çözüm yapıp bunları birbirlerine eşitleyelim. X kare eksi dört x artı bir eşittir x eksi üç şeklinde yazabiliriz. Tüm verileri eşitliğin bir tarafına topladığımızda x kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır olmalıdır. Burada eksi dört ve eksi birin çarpımı artı dört toplamları eksi beştir. O halde x eksi dört çarpı x eksi bir şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Buradan x dört veya bir olarak bulunur. X yerine dört koyduğumuz zaman dört eksi üçten y birdir. X yerine bir koyduğumuz zaman bir eksi üçten y eksi ikidir. O halde seçeneklerde dörde bir veya bire eksi iki yanıtını aramalıyız. dörde biri C seçeneğinde görüyoruz. Diğeri de doğru ama seçeneklerde yok. O yüzden seçeneklerde olanı işaretliyoruz ve doğru cevap C oluyor. X kare artı kx artı beş parabolüne başlangıç noktasından çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre ki bu durumda delta eksi bire eşittir. K'nın alabileceği farklı değerlerin çarpımı kaçtır diye soruluyor. Burada diskriminantı bulalım. B kare yani K'nın karesi eksi dört çarpı A çarpı C eşittir eksi bir olmalıdır. Buradan K kare eksi yirmi eşittir eksi bir olduğuna göre K kare on dokuz olarak bulunur. O halde K ya artı kök on dokuzdur ya da eksi kök on dokuzdur. Buradan K'nın alabileceği değerlerin çarpımı yani K bir çarpı K iki kök on dokuz çarpı eksi kök on dokuzdan eksi on dokuz olarak bulunur. Bu durumda E seçeneği doğru yanıttır.